Evet arkadaşlar, bugün Hasan ile Roblox oynuyoruz. Yeni hesap açtım. Niye? Sıfırdan başlayalım. Hasan'la aynı olalım. Evet, karakterlerimiz de aynı. Evet, şöyle bir yan yana. Oo, bu ne? Aa, ya hayatta kalanlar.
Hayatta kalanlar.
Hayatta kalanlar diyor da şunu ekrandan bir çek la. Dev gibi la bir de. Neyse. Neymiş harita? Aha da buymuş. Güzelmiş. Tamam, kapat. Hasan gel bir yan yana bir duralım. Neredesin gel. Yan yana çık la. Gel yan yana bir duralım. Evet. Evet arkadaşlar. Yan yana durduk böyle. Güzel oyun oynayacağız. Güneşli çiftlik. Çiftlik. Aha baktı. Oo. Şey geldi. Ambar geldi Hasan.
Oo. Kaç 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 kaç.
Şimdi bence tercihim üste çıkmak. O traktör sürebiliyoruz mu ki? Kaçın lan, ben süreceğim.
Oğlum ben evin içine girdim.
Kaçın lan. Adam sürebiliyor. Aynen sürebiliyor. Kardeş ben
Ben evin içine girdim gel.
üste çıkıyorum. Ambarın üstüne çıktım ben. Afete göre baya güncelleme gelmiş Hasan.
Tamam, geliyorum ben. Geliyorum, üst kata geliyorum.
Şeyde baya güncelleme gelmiş bak. Cam falan, cambarı gelmiş. Güzel gelişmiş.
Oğlum biz çatıdayız.
Benim bildiğim oyun normal oyundu işte. Yani bunun yani güncelleme dediğim sadece cam barı gelmiş, o kadar.
Arkadaşlar oynamak isteyenler gelsin, beraber oynayalım.
Evet, oynamak isteyenler abone olsun. Abone olmanıza gerek yok. İster olun ister olmayın. Like atın. Yorumlara yazın adınızı. Oynamak istiyorsanız oynayalım böyle. Neyse kastı şu an.
Anam da geliyor, afet gel.
Aha. Tsunami. Abo Hasan gel gel.
Ananı buraya mı?
Aa, tsunami nerede tsunami? Tsunami nerede tsunami? Tsunami'nin uzaklığına göre ben şu aşağı ineceğim şuraya. İnsem ölür müyüm?
Tsunami geliyor. Geliyor geliyor aşağıda.
Hani nerede tsunami? Hani la? Ananı avradı. Dur kardeş
Sen nereye gidiyorsun?
ben şuraya çıkacağım. Hadi. Hadi.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar Roblox'ta hangi oyun?
Ananın canım yarım kaldı.
Kuzum çık lan yukarı eşek. Benim doldu canım galiba. Dolmuş mu dolmamış.
Aha geldim.
Evet arkadaşlar. Roblox'ta hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız söyleyin, oynayalım.
Ananı geldi tsunami.
Evet geliyor. Aslında oradan inmesek daha iyiydi la. Şimdi orada gelişli ya. Bir şey diyeyim mi? Boku yedik. Aa götürdü.
Ananı düştüm ben.
Ben öldüm, keşke inmeyeydik kardeş ya.
Ananı keşke inmeydik, ben de öldüm.
Vallahi. Neyse arkadaşlar, bir şey birisi random atmış.
Gel.
Neyse bir şey olmaz.
Yukarı gel, yukarı gel.
Onu. Neyse arkadaşlar, ses yankılı geliyorsa apartmandayız.
Neredesin lan?
Hasan, aha Hasan. Üstüne çıkayım mı? Dur. Dur üstüne çıktım. Çıkamadım. Aha Hasan sen zıpla, tamam ben de zıplayacağım arada. Aha bu ne? Adamların canı da gözüküyor bu arada. Canı ne kadar, canı ne kadar hayatta kaldı, canı full mü? Yani pro musun değil misin?
Burada elma da var. Saves the day. Günü kurtarır mı ne öyle bir şey diyor herhalde.
Neredesin?
Dur üstüne çıkacağım, zıpla sürekli. Hareket etme. Zıpla. Onunu. Ara uçuyoruz lan. Hasan dur bir, sen dur bir zıplama. Fabrika. Oo.
Oo bak.
Fabrika geldi. Zıpla Hasan, zıpla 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 zıpla. Hop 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 hop. Havaya çıkıyoruz bayağı.
Nereye gidiyoruz hadi? Yiğit nereye gittin?
Buradayım burada. Gel gel. Neredesin sen? Ah buradayım Hasan gel. Arkandayım arkanda.
Gel gel gel. Hadi.
Gel gel. Şu fabrikanın üstüne çıkalım fabrikanın. Yine tsunami falan gelirse, yangın gelirse benim tercihim yerde durmak. Deprem olursa da yerde.
Oğlum ben kaydım düştüm.
Ana.
Birisi beni kaydı.
Dur şunun üstüne çıkalım.
Ananı bu sefer tsunami değil rüzgar geliyor.
Emin misin? Aa.
Sese bak.
Harbi. Ses biraz açalım.
İçeri gidelim mi? İçeride de yer var. Gel gel.
Aa harbi içeri girmek daha iyi lan.
Gel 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 gel.
Rüzgar. Ah. Canım yarıya indi.
Ben girdim içeri.
İçeri girmek bu arada rüzgarda daha mantıklı.
Lan neredesin neredesin?
Aha ne diyor?
Ananı uçurdu uçurdu.
Tornado diyor. Ananı avradının. Tornado sal beni. Kaç lan kaç. Ayağa kalk ayağa kalk ayağa kalk ayağa kalk.
Aa canım çok az.
Benim canım yarıda şu an.
Ayak.
Arkadaşlar tornado var.
Kaç kaç.
Orada lan kaç kaç kaç.
Oğlum ne tornadosu ne diyorsun? Ben ağacın üstüne çıktım.
Oğlum. Oğlum ben köşeye gireyim dedim. Köşede yer yokmuş.
Kafam gitti.
Lan.
Ağacın üstündeyim.
Oğlum Hasan ben köşeye gireyim dedim haritada.
Oğlum ben şuraya girdim. Burada çıktı hortum. Keşke şuraya çıksaydım.
Orada bu nane yiyin. Keşke şu bu arada bu kanalda küfür olmayacak arkadaşlar. Olursa da bipleriz. Şu topraklı yere geçeyim dedim öldüm ya. Oy. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yalnız kendimi göremiyorum. Ha çünkü first person'daymış. Ananı. Neyse. Bu ne? Bir şey değilmiş. Galiba Hasan atladı.
Tamam.
Güneşli çim. Aa yine ambar geldi. Tsunami gelirse üste çıkacağız. Deprem var bu oyunda. Yangın var böyle.
Ne yapacağız yine? Yo evin içine gir, evin içine.
Evin içine değil kardeş. Bence dış önce bir merdivenin yanında falan bir duralım tam.
Sen neredesin tamam.
Kardeş ben tam bu samanların olduğu yerde duruyorum. Niye?
Hı, tamam.
Fırtına gelirse direkt buraya gideceğim. Merdivenden yukarı çıkacağım. Aa tornado geliyor yine, fırtına geliyor yani.
Ne yapacağız?
Ben burada duracağım.
Traktörün üstüne çıkalım. Ben adam traktör.
Yo yo dur. Kardeş ben burada duracağım şimdi.
Tamam geldim ya.
Fırtınadan uzaklaşacağım. Uzak duracağım yani fırtınadan.
Neredesin ya?
Ana adam şey.
Traktör sürüyor.
Adam dans ediyor Hasan.
Traktöre binseydim.
Dur lan ben de dans edeceğim.
Yapıyor.
Arkadaşlar ne gerek var korkmaya, dans edelim ya. Allah bela.
Şimşek çarptı.
Arkadaşlar üstümüze yıldırım çarptı ya. Yıldırım çarptı lan üstümüze.
Yukarı.
Ben burada dans ediyorum.
Lan yukarı çık.
Arkadaşlar geldik, yalnız çok feci ses oluyor. Şu sesi bir kız.
Adamlara ne biçim şimşek düşüyor.
Allah. Ne diyorsun lan Nurik? Haydır kuzu. Hayırdır lan, döveyim seni, üstüne tırmanıyorum burada. Hasan bak yine taktiği yapak gel. Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Oğlum ben
Zıpla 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 zıpla. Hadi hop hop. Zıpla zıpla zıpla.
Canım niye gitti?
Canın niye gitti lan? Ha yukarıda düştün ya. Dur bir Hasan. Dur bir hareket etme be. Zıpla bir. Zıpla. Dur bir, dur bir. Ha. Zıpla. Zıpla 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 zıpla. Hadi hadi hadi.
Ha bir tane adam bizden zıplıyor.
Aha bir tane daha adam geliyor. Aha 3 tane. Aha Nurik. Evet arkadaşlar. Kel kazanmış. Anas Pro kazanmış. Yurt Sever İsmail Yaginey. O kazanmış. Ana bir tane adam orada lan. Hasan. Baksana bir tane adam orada. Cam ofis. Hasan bir tane adam bak burada.
Ofis geldi. Hile lan o.
Arkadaşlar geldik. Geldim yani. Babam çağırdı. Yalnız hortum bana geliyor, kaç. Oğlum benim üstüme bir şey fırlatıyor, canım gitti. Bak demin buraya atladım. Düştüm. Eskiden oraya atlayınca düşmüyorduk galiba ya. Çünkü oraya her gittiğinde yani oyunu %100 kazanıyorsun abi. Hasan da geldi arkadaşlar şimdi. Hasan'ı görebilir miyim? Aha burada. Hasan köşeye gel. Yukarı köşeye gel. Yukarı hocam. Haritaya bak şu an. Haritaya. Harita. Oğlum yarımını aldım. Ronaldo 7 51 51 7. Niğdeli değilim. Şaka şaka Niğdeliyim. Haha. Bu ne lan? Hasan dombili var burada.
Onu
Oy. Oy bir tane dombili yavru var. Yumurta var burada. Bir tane dombili. Ha, dombili zıpla. Oo. Uf. Arkadaşlar bu kaç yiyordu?
<laughs> İçine girdim lan.
<laughs> Hasan zıpla. Lan be.
Ne yapıyorsun?
Aa ofis geldi lan.
Binanın en üstünde, binanın en üstünde.
Yok yok.
Sağ binaya gel, sağ binaya.
Hasan çıkma, dur dur. Çıkma çık.
Bodrum'a inek gel, bodrum var.
Bu Bodrum var, inin. Bodrum'da %100 kazanırız var. Oo, oo.
Bilgisayar başına da oturalım.
Bilgisayara gel gel otur. Valo gir Valo. Arkadaşlar oynuyorum.
Valorant.
Oo.
<laughs> Gel gel gel.
Vur arkadaşlar oynuyor arkadaşlar.
Merdiven lan. Gel.
Bu ne? Arkadaşlar fıs diye ses geliyorsa buradan geliyor.
Lan.
Gel Hasan. Bodrum'dan çıkalım. Bence burada tam kapının ağzında duralım. Ona göre felakete göre.
He, felakete göre. Aha.
Aha ne diyor? Virüs diyor. Allah belanı. Ölümcül virüs diyor.
Yukarı mı çıkıyoruz? Bodrum'a inelim.
Yo yo virüs kardeş. Binalardan uzak duralım. Ölümcül virüs avoid crowds. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Neredesin sen?
Ben
Ben binadan çıktım.
Roblox yazısının oradayım. Aha gel. Benim canım niye gitti?
Şunun üstünde duralım da bari. Dum tak tak dum tak tak.
Evet abi. Nerede virüs?
Virüs.
Aa burada lan.
Hani lan?
Mor mor.
Ananı. Lan kaç, bizim adam virüs atıyor.
Oğlum birisi öldü. 31 yazmış gerizekalı.
Kaç kaç.
Oğlum hapşuruyor biri.
Salak virüs atıyor. Kaç.
Kardeş bodruma bodruma bodruma. Oğlum yumurta adam.
Bodrum'a kaçtım ben. Oğlum bu salak mı atıyor bana?
Bu ne oğlum?
Ben oradayım bak. Merdivenin arkasında saklan.
Ben bodrumdayım ya. Hayır. Abi çık dışarı çık. Kaç.
Oğlum bu benim.
Ağaca çık ağaca. Ağaca. Hop. Evet.
Ya o benim virüs etti.
Evet.
Yapma, virüs oldu. Oha lan ben de hapşırıyorum. Virüs oluyor.
Aa.
Hap hap diyor.
Ben şu an canım Hasan virüs kaptı arkadaşlar.
Oğlum benim virüs kapmışsın.
Bakın şu an merdivenin yukarısında burada bir yerde. Aha hayatta kaldım.
Kazandık.
Hasan da hayatta kaldı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İyi oldu bence. Güzel bir video oldu. Natural Disaster oynadık. Oynamak isterseniz Natural Disaster diye yazılıyor. Zaten bilmeyen yoktu bu oyunu. Hasan yanıma gel, üst kattayım ben.
Gel.
Videoyu bitirelim. Güzel bir video oldu.
Benim canım yarım.
Bilmiyorum neyse. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız, like atarsanız.
Gel üstüme çık.
Beğendiyseniz gel Hasan gel gel neredesin?
Nereye gidiyoruz?
Gel gel şu tabelaya çık. Tabelanın üstüne çık, videoyu bitirelim gel. Geliyor neyse. Öyle bir de dans edelim, videoyu bitirelim. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, abone de olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer oynamamızı istediğiniz başka bir Roblox oyunu varsa söyleyin, oynayalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kaç şimdi kaç.